Son derece önemli gelişmeler. Suriye'de son birkaç yıldır durulan sular yeniden hareketlendi. Çok önemli gelişmeler yaşanıyor bölgemizde. Çok farklı söylemler, çok herkes bir taraftan tabii bir yorumlama gayreti içerisinde ama siz hem bölgeyi yakından takip eden, bilen, gitmiş görmüş bir isim olarak başkanım, son yaşanan gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Arzu ederseniz bölgesel gelişmelerle başlayalım istiyorum. Buyurun.
Tabii öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Evet, olağanüstü günler yaşıyoruz. Aslında bu olağanüstü günleri coğrafyamıza baktığımızda, yani nereden baksak aslında Birinci Dünya Savaşı, Osmanlı'nın yıkılışı, ondan sonraki tüm süreç aslında bölgemiz için olağanüstü şartların sıkça tekrarlandığı, geldiği, savaşların bitmediği, problem haritaların sıkça değiştiği, değişmeye matuf pek çok olayın ard arda geldiği durumları yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Suriye'de yaşanan gelişmeleri takip ettiğimizde, yani bundan 12-13 sene önceki yaşanan olayları hep beraber bugün hatırladığımızda aslında bu kazanın kim tarafından nasıl kaynatıldığıyla ilgili de ön fikirleri ediniriz.
Değil mi?
Şimdi geldiğimiz nokta tabii ki Suriye'nin o mevcuttaki Baasçı yönetiminin nasıl oluştuğuyla ilgili bir geriye doğru takvimi sardırırsak, o takvimde işte Irak'ta ve Suriye'de bir azınlık yapısının çoğunluğa hükmederek hükmedici bir darbe sistemiyle nasıl iktidara geldiğini, iktidara geldikten sonra iktidarının devamı için kimlerle el ele, kol kola, kimlerin vekilleriyle, vekaletçileriyle oralarda iş tuttuğunu, iş yürüttüğünü hepimiz hep beraber gördük. Tarih aslında bunu yazıyor. Aslında bugün yaşanan olaylara baktığımızda Suriye'de hiç de onlardan farklı bir durum değil.
Evet.
Yani Suriye'de o bundan 13 sene önce yaşanan tartışmalarda yine içsel olarak içeride yaşanan o tartışmaları gördüğümüzde çıkan sonuç şuydu. İnsanların birbirine bir kıvılcımla birbirini boğazlamaya başladı ve yönetimin de yönetim yanlarıyla beraber yönetimi muhalif gibi gördüğü ya da muhalefet edeceğini düşündüğü herkesi düşman ya da terörist addederek, seçerek uluslararası orada planları olan güçlerle beraber bu işe girip o bölgede yaptığı işte katliamların sonucunda işte bunların en önemlisi Hama katliamı tarihe düştü.
Doğru.
Yani Halep'te yaşanan katliam düştü. Yani bunların hepsi bilinen, bugün gelinen noktada da hepsinin acısı hissedilen, yani baktığınızda o bölgede yani Suriye'nin nüfusunun 1/3'ünün ülkeyi terk ettiği ve önemli bir miktarının da Türkiye'de hala bizim ikamet ettirdiğimiz, misafir ettiğimiz sınır komşumuzdan gelen bu göçü niye kabul ya biz aldık? Yani bunun daha doğrusu faturasını ödemek niye Türkiye'ye mal oldu? Bu kadar vekalet savaşçılarıyla orada iş tutanların Ödemediği faturayı biz ödedik. Yani şimdi geldiğimiz noktaya baktığımızda bir yeni aslında eskinin tekrar edildi ama yeni konjonktürel gelişmelere göre ortaya çıkmış bir yapı olarak düşünüyoruz. Şimdi biraz önce bildiğiniz bölge dediniz. Evet, bölgeyi aslında ben iki defa bölgeye daha önce sakin zamanında gittim. Halep, Hamas, Humu, işte Lazkiye, bu bölgeyi daha önce bizim tarımsal amaçlı orada Kurak Bölgeler Tarımsal Araştırma Enstitüsü diye, İKARDA diye bilinen bir oradaki bir tarımsal araştırma merkezinin misafiri olarak, araştırmacısı olarak orada ortak proje çalışmalarımızın olduğu iki dönem orayı ziyaret ettik. Yaşadığımız şuydu, o gördüğümüz manzara şuydu. O bölgede bugün YPG diye tarif edilen bir terörist grubun varlığının olmadığı bir dönemden bahsediyorum. Bahsettiğim dönem de 2000'li yılların başları. Şimdi olmayan bir grup bugün oraya taşınmış, suni olarak getirilmiş, yerleştirilmiş. Kimin vekaletiyle, kim vekil etmiş bunları? Bu belli, İsrail'in ve Amerika'nın vekaletiyle gelmiş. Rusya'nın burada ne işi var? Yani şöyle bir anlayış var ya, şimdi Türkiye'nin hemen hemen Hatay'a 120 kilometre mesafede olan bir Halep'ten bahsediyoruz. Ve yaşayan soydaşlarımız itibarıyla da baktığımızda nüfusun yarısından daha çoğunun Türk olduğu, Türkmen olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Bu bölgede o dönemde gittiğimizde de gördüğümüz, Anadolu'nun bir parçası olarak gördüğümüz, Allah rahmet eylesin, Başbuğ Atatürk'ün 1938 yılında Hatay'ı yeniden devralmasıyla o bölgeye iyi kötü bir elimiz uzanmış tekraren. Evet. Geldiğimiz noktada bu eli kırmak, yani elimizi oradan çektirmek için yapılmadık numara kalmadı. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti özellikle 2016 yılındaki o hain FETÖ darbe girişimi öncesinde edilgen bir politika yürütmek zorunda olduğu bölgede bugün etkin bir politika yürütme misyonuna döndü. Bunu biz görüyoruz. Aslında bizde görmeyen bazı gafiller var, o görünüyor. Ama bunu dünya görüyor. Şimdi ez cümle şuraya geldik. Bugüne kadar ne yaşandı? Geçmişteki o karışık dönemlerde en son Rusya'nın, Amerika'nın, bizlerin karşılıklı ikili işbirliğiyle o bölgede devriye kontrolleri yapacağımız, o bölgelerde kontrol oluşturacağımız, bölgeyi provoke edecek, bölgeyi daha çok terörize edecek grupların varlığını kontrol altına alacağımız işler vardı, değil mi? Hatırlarız, evet. İşte Soçi, Astana, işte mütabakatları. Baktığınız noktada çalıştı mı? Evet. Çalışmadı. Yine en son nokta ne oldu? Çok sürmedi geçen hafta.
İsrail'le Lübnan arasında bir sözde ateşkes imzalandı. Ama ateşkesin şartlarına baktığınızda bugüne kadar yine Lübnan hükümeti İsrail politikalarına karşı 2006'da da gördük biz bunu. Evet. Edilgen bir politika yürüten Lübnan'ın bugünden aslında teslim olduğunu olabileceğinin iması görüldüğü bir ülkede İsrail'in oradaki varlığını kabul etmeyen, başta Hizbullah diğer güçler olmak üzere bir karşı çıkış. 2016 yılında İsrail'in o emellerini yerine getirmediler. Getirmesine mani oldular. Ama bugün gelinen noktada İsrail taş taş üstünde bırakmadı Gazze'de ve Lübnan'ın önemli bir kısmında arkasından bir ateşkes zorlaması ve Lübnan hükümeti bu ateşkesi kabul etti. Şimdi ateşkesi kabul ettiğinde aslında görünen şuydu. Ateşkes Lübnan'la İsrail arasında değil ki. Ateşkes Lübnan'da İsrail'e karşı düşmanca duruş gösteren, yani tırnak içerisinde söylüyorum, İsrail'in emellerine engel olan bir gücü Lübnan'dan yok etmek amacıyla ortaya çıkmış bir ateşkes olduğunu çok geçmeden gördük aslında. Ve maksat neydi arkasından? Gelişecek süreçteki maksat neydi? Maksat İsrail'in ve Amerika'nın bu ortak daha önce bizim Afrin'i kontrolünü sağlamakla, Hatay'ı tahkim etmekle, bu bölgede belirli alanlarda özellikle bize yakın Türkmen gruplarının da içinde olduğu grupları, işte buna bugün HTŞ diyoruz ya da Suriye Milli Ordusu diye bildiğimiz bu yapıyı pas geçerek, onları oradan ortadan kaldırarak direkt bu bölgede çörekleşmiş, o sonradan taşınmış vekaletlerini verdikleri Amerika ve İsrail'in vekili olan YPG'ye el uzatmaktı burada niyet. Bir baktık bunu tabii Türkiye uyardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu konuda işte gizli oturumlar yapıldı.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Bey bu konuda defalarca uyardı. Özellikle Türkiye'de terör odakları ya da buna gafletle bakanları uyarılarda bulundu. En son Sayın Genel Başkan'ın geçen birkaç gün önceki vakit tamam sözüyle de anladığımız kadarıyla bölgede vakit tamam oldu. Ne oldu? Ülkemiz bu bölgede kendi hassasiyetini, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne en büyük düşmanlığın gelebileceği bir bölgede bu düşmanlığı, yani oluşacak bir paktı Akdeniz'e açılma gayretinde olunan bir teröristan yapısını bugün itibarıyla bu tezgahı kuranlarının başına geçiriyor gibi bir görüş var. Tabii anlayana bakıyoruz. Şimdi bizim anladığımız budur. Nereden anladığımız budur? Çünkü biz Türkiye Kamu Sen olarak orada gerek eğitim öğretmenler gruplarımız var. Bizim bu Bölgede Türkmen gruplarımız var. Bu gruplar bizlerle işbirliği içerisinde, bu suç da değil, gizli de bir durum da değil. Çünkü Türkiye Kamu Sen milli düşünen bir kuruluştur. Bu bölgede bugüne kadar soydaşlarımıza elimizden gelen gayreti, desteği sunma gayretinde olduk. Tabii oradaki bizi yakın hisseden, bizle beraber fikir paylaşanlar bugün bu fikri paylaşıyorlar bizle. Ve son derece Türkiye'nin lehine olabilecek bir gelişme var şu anda orada. Tabii yeter ki bu mücadelede geri adım atmayalım. Bu bölgede Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ileri sınır karakolu diye tarif edeceğimiz bu bölgeyi iyi tahkim edelim. Çünkü 2016 yılında biz 2017'de, 2018'de benzer bir tahkimatı yapacakken bugün güvendiğimiz belki Rusya'nın bizi yarı yolda bırakması ya da başka dertlerinden dolayı bu bölgede yalnızlaşmış bir yapıydık. Şimdi bu bölgede Türkiye'nin ne işi var sorusunu soranı aklına şaşmak lazım. Çünkü bu bölgede karşımızdaki düşman yapıya baktığınızda Amerika'nın vekalet güçleri varsa, İsrail burada kendine göre bir amaçla buralarda dolanıyorsa, İran buralarda gruplar oluşturuyorsa, hatta Türkiye ön şartsız görüşmeye hazır olduğunu bildirip davet çıkardığı bir Esad, Türkiye'ye tonla ön şart dayayıp hemen arkasından bu ÖSO grubunun bu hareketliliği ve bu bölgede alanını genişletmesi sonrası İsrail medyasının iddia ettiği ve Suriye medyasının da yönetime yakın medyalarında, yani medya organlarının da aslında inkar etmediği bir yardım talebi var Esad'ın.
Aynen.
Kimden talep ediyor? Netanyahu'dan. Talebin sebebi nedir? Bu bölgeden benim çekildiğim yerlerde YPG'ye bırakıyorum. Lütfen onlara destek olun. Bu bölgeyi başka ellere kaptırmayın. Başka eller kimdir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile yakın bağları olan gruplara kaptırmayın.
Tabii.
Talebiyle, yani hıyanetin bu kadar çok derinden hissedildiği bir bölgede yaşıyoruz. Yani şunu anlıyoruz. Çok böyle olumsuz senaryo yazmak derdinde de değiliz. Türkiye bugüne kadar bu türlü olumsuz pek çok senaryoyu yıktı, geçti. Ama baktığınızda demek ki tüm bu bölgede oluşturulan her şeyin mekanı, merkezi Türkiye'ye karşı. Bugün Türk dünyasında oluşmuş büyük bir birlikteliğin, oluşan büyük bir ticaret yolunun ucunu bucağını bir yerinde tutmak gayreti var.
Aynen.
Birilerinin hedefi olan bu yolu, bu Çin'den gelen bu akışı Akdeniz'e çevirme hedefinde olan birileri o meşhur M4, M5 diye basında ezberlediğimiz o yolların kontrolünden geçtiğini bilerek o halde bu kontrolü sağlama gayretinde olanlar bugün bu kontrolün bizim Desteğimizde ya da bizimle irtibatlı olan güçlerin elinde olmasını istemiyorlardı ama yani onlar için üzücü bir haber. Bugün bu yolların tamamının kontrolü bizim desteklediğimiz güçlerin eline geçti.
Evet.
Yani bu şu demektir: yarın mutlaka Suriye'de bu böyle gitmeyecek, devam etmeyecektir. Yarın bir gün bir masaya oturulduğunda geçmişte denenen artık bugünden itibaren daha kuvvetli masalar oluşacağını bekliyoruz. Onun için Türkiye Cumhuriyeti'nin eli burada daha büyümüş, daha hani birinin tabiriyle el yükselmiştir.
Bravo.
El böyle yükseltilir.
Doğru. Evet.
El teröre, teröriste yüz vererek, avantaj sağlayarak, ona sempatik görünerek değil, terörün belini kırarak devletin eli böyle yükselmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu anda bu bölgede eli yükselmiştir.
Evet.
Bu elin inşallah devamını diliyoruz. Bu bölgede terör faaliyeti içerisinde Türkiye'ye tuzak kuranlar inşallah bu tuzağı kendi başlarına kurmuşlardır. Türkiye bu konuda inşallah daha rahat nefes alacağı günlere ulaşacaktır diyorum. Ben bu bölgede emeği geçen, hala bu bölgede ter akıtan, bu bölgede kanını akıtmış, bizim orada bir sürü gözlem yerlerimiz var, askerimiz var.
Bundan şüphemiz yok.
O bölgede 24 saat teyakkuzda bekleyen bizim kuvvetlerimiz var. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Allah muvaffak etsin hepimizi.
Hepsinin alınlarından öpelim. Başkanım devam edeceğiz. Çok çok da selamlar var. Türk İmar Sen Genel Başkanımız, basından sorumlu Genel Başkan Yardımcımız sevgili Zafer Çelik selamlarını iletmişler.
Eyvallah.
Kırşehir Kaman'dan Birol Yıldız, Hatice Yıldız kardeşlerimiz selam ve sevgilerini iletmişler.
Çok selam ediyoruz. Evet.
Bünyamin Piri kardeşimiz keza öyle. Niğde'den sevgili Mehmet abi.
Mehmet abim resimleri gönderdi.
Ahmet evet resimleri göndermiş size, yazdı bana da söyledi bugün.
Teşekkür ediyorum. Eyvallah. Mehmet abi emeğine yüreğine sağlık.
Gülten Hanım, yengemiz Fatma Hanım, Gülten Hanım hep selamlarını iletmişler. Recep Bey Balıkesir'den selamlar. Başkanım ilgiyle takip ediyoruz. Selam ve sevgilerimi sunuyorum demişler. Başkanım el yükseltmekten bahsettiniz. 800 kilometreden fazla uzunlukta bir sınırımızdan bahsediyoruz.
Evet.
Türkiye'ye rağmen bu bölgede hiçbir şey yapılamayacağını herhalde bir kez daha ve bugün Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli devlet aklından bahsetti. Ne kadar önemli olduğunu ve bir yüzük ve rozeti çok önemliydi.
Evet. Ya.
Yüzüğünde yazılı olan İnna fetahna leke fethan mübina Fetih Suresi'nden ve ne diyor?
Yani Fetih Suresi, evet.
Şüphesiz biz sana apaçık bir zafer verdik.
Yani
Sayın Bahçeli'nin öngörülerinin aslında ne kadar önemli ve haklı olduğunu herhalde değil mi? Altını bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha çizmekte fayda var değil mi?
Allah ordumuzu muzaffer etsin.
Amin.
Milletimizi muzaffer etsin inşallah. Fetih Suresi, Peygamber Efendimiz İstanbul'un fethi ile ilgili müjdelenen bir ordunun ve bu fethi gerçekleştiren bir ordunun, ordu müktesebatının Bugün kalıntıları, bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'yiz. İnşallah ordumuz İslam adına muzaffer olacaktır.
Değil mi?
Allah yardım eder.
Kesinlikle.
Biz bu konuda ordumuz, çünkü hak aramakta. Şunu eklemek lazım. Suriye'nin toprak bütünlüğünü tek savunan ülke Suriye bile değil. Suriye'nin yönetimi bile değil.
Bravo başkanım.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni eğer Suriye'nin toprak bütünlüğünü koruma gibi bir görevi de verilmişse bu bizim boynumuza büyük bir sınav olarak verilmiş.
Bravo.
Devletimizin biz o sınavı da yerine getiriyoruz. Herkesin kendi yöneticileri dahi ülkeyi parçalatırken biz Suriye, kardeş ülkemiz, sınır ülkemiz, yani komşumuz bölünmesin, parçalanmasın, bu bölgede kaotik ortamlar bitsin anlamındaki verdiğimiz mücadele, ekonomik anlamda, askeri anlamda verdiğimiz mücadele, yani yarın bir gün tarih yazacaktır mutlaka, bugün yazmaktadır. İnşallah Allah muvaffak etsin hepimizi.
Amin. Başkanım, Türkiye bölgede son derece önemli bir güç. Tabii bölgenin bir geleceği olacak, bir şekillenme olacak ama bu noktada hem ülkemizin ortaya koyduğu tavır ve irade ve bundan sonraki sürece ilişkin belki birkaç cümle değinmek istiyorum. Neler söylersiniz?
Yani Libya'da hangi tezgah kurulmuş ve Türkiye bozmuşsa ve bugün Libya'da ne olmuşsa, hani buna da karşı çıkılmıştı biliyorsunuz, uluslararası cenahta, içeride yoğun bir tepki vardı değil mi?
Öngörünüz nedir? Evet.
Bugün bu Libya, hangi Libya durumu, yani Libya'nın ne olacağı, tarihte nereye gömülmek istenen Libya, Türkiye'nin el tutmasıyla, desteğiyle bugünkü Libya olmuşsa, Kıbrıs hangi yerde yok ediliyor gayretindeyken yeniden kaldırılmış, Karabağ nereye gömülmek istediyse biz nereden onu kaldırmışsak, yani kendi geleceğimizi de karartacak hiçbir politikayı bizim devletimiz uygulamaz. Bugün komşularımız başta olmak üzere biz bu bölgede sulh istiyoruz. Bu bölgede şu anda Rusya ve Ukrayna'yla her ikisiyle beraber görüşebilen, her ikisiyle beraber müzakere yürütebilen ve bölgede barış isteyen tek devlet Türkiye.
Bu arada arkadaşlarımıza yansıttılar haritayı.
Ve dünyanın en merkezi konumundaki bir Türkiye'den bahsediyoruz. Jeopolitik anlamda baktığınız bu Türkiye'nin konumuna baktığınızda dünyanın en tehlikeli bölgesi. Her halükarda ticaret yolları, enerji yolları nereden bakarsanız stratejisi en yüksek bir bölgedeyken ve bu bölgede barışı korumak adına kendini güçlü tutarak, gücüne güç katarak bu bölgede de inşallah barışı tesis edecektir. İşte orada gördüğümüz M4, M5 bu yani Lazkiye'den çıkan ya da Şam'dan çıkan o yolun taşındığı güzergahı görüyor musunuz?
Evet.
O yolun boğazını kesmiş bir durumda şu anda Halep'ten. Boğazını kesmişse, kesilmişse, Türkiye Cumhuriyeti'nin de bu konuda bir dahli varsa bu şu demektir. Karşınızdaki o hani Birilerinin Kobani diye tutturup türküler yaktığı, ağıtlar düzdüğü yer vardı ya. Evet. Oradaki terör odakları ve devamındaki teröristan yapısı, o Türkiye'nin hemen güneyinde oluşturulmaya gayret edilen bir şerit, yani İran Körfezi'nden getirilmeye gayret edilen bir teröristan boğazını, bir yapısını bugün boğazını keserek, daha önce Afrin'de yapmıştık. Bugün tahkim ediyoruz inşallah o boğazı. Yani onun için kim ne diyorsa bugün ya hıyanetinden diyor ya cahilliğinden diyor. Biz öyle düşünüyoruz çünkü onun dışında Türkiye Kamu Sen'in buradaki kaynaklarımız var, bizim buradaki dostlarımız var, arkadaşlarımız var.
Değil mi başkanım? Kesinlikle. Tabii.
Onlarla akşam sabah uyumuyoruz. Biz burayla ilgili bilgi topluyoruz. Ne oluyor, ne gelişiyor? Çünkü bu devletimizin bekası noktasında çok önemli bir yer. Bu alan çok önemli bir yer. Herkes son derece rahat ve çok güzel haberler iletiyorlar. Biz de mutluyuz ve onun için bu anlamdaki bir operasyon yapısı içerisinde inşallah devletimizin temsil noktası burada her şeyle var olduğunu görüyoruz, hissediyoruz. Ruhen var, bedenen var. İnşallah Rabbim muvaffak etsin.
Amin.
Ve bu bölgede yarın bir gün dedik ya, bu bölge yeniden şekilleniyorsa, birileri harita çizecekse en büyük kalem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin elinde olacaktır. Ve bu da Türkiye'nin kalemi bellidir.
Bravo, evet.
Misak-ı Milli bu memleketi yeniden hatırlamıştır. Hatırlatmaya da devam edeceğiz. Kime? Bizim bildiğimizi başkaları da öğrensin.
Bravo.
Ya bu bölgede sükun olacak ya bu bölgede Türkiye tek hakim olacak. Başka bunun izahatı yolu yok.
Ağzınıza sağlık başkanım. Bölgedeki gelişmeleri tabii yakından takip ediyor hem arkadaşlarımız hem televizyonumuz. Ve inşallah önümüzdeki süreçte de sizlerle yine bunları değerlendirmeye gayret edeceğiz. Konuya ilişkin ekleyecekleriniz yoksa başkanım çalışma hayatı buyurun.
Şunu söyleyeyim, biz yakın zamanda yine bölgeye gideceğiz inşallah. Biz daha önce bu Afrin'le ilgili konuda da gittiğimizde kimsenin bölgeyi çok fazla bilmediği ya da bölgenin ne anlam taşıdığını bilmeyen insanlara biz o bölgeden önemli anlamda raporlar getirdik. Gittik, gördük, bizzat yerini yaşadık. Hala o bölgede bizim yani Kilis'e biz neredeyse her hafta Kilis'e ekip gönderirdik. Gaziantep'te, Hatay'da belirli ilçelerimize ekip gönderirdik. Bu giden ekiplerimizin görevi ben de dahil geçmiş olsuna giderdik. Ne yapardı bu ekiplerimiz? Karşı taraftan PKK cenahından atılan füzelerin düştüğü yerlerde yaralanan insanlarımıza, maddi manevi kayıplar yaşayan insanlarımıza, kamu kurumlarımızın oradaki çalışanlarına geçmiş olsun demek için giderdik. Bugün eğer o bölgede bu türlü bir terörize faaliyetler yoksa, kesilmişse, Afrin çok güzel bir boğazdı, kesilmişti. Şimdi devamı geliyor aşağıya doğru, ileriye doğru teröristan yapısıyla şekillendirilmeye çalışılan bir yerin boğazına basılmıştır. İnşallah devamı gelecek. Yani buradaki güçler Hama'ya, Şam'a doğru yönleniyor.
Diğer tarafa işte yani kuzeye doğru, Suriye'nin kuzeyine doğru alanı genişletiyor. Burada ne yapıyorlarsa sonuç itibariyle karşılarındaki hedef bir taraftan Türkiye'ye karşı düşmanca tavır içerisinde olan yönetim, diğer taraftansa yani Suriye'nin kuzeyinde baktığınızda da Türkiye'ye yaklaşık 40 yıldır bölücülük adına Türkiye'yi bölme gayretinde olan bir terör grubu.
Aynen.
İkisine de baktığınızda Türkiye'nin hayrına rüya görmeleri mümkün değil. Bu alanın bir noktada güvenli haline getirilmesi, güvenli hale getirilmesi, Türkiye'de o bölgeden getirilmiş, gelmiş duruşuyla Türkiye'de yani artık yeterince misafir ettiğimiz bu en azından buradaki dindaşlarımızı, soydaşlarımızı inşallah geldikleri yere, güvenli bölgelere yerleştireceğiz. Bu bizim hedefimiz. Başkalarının böyle bir hedefi yok. Başkalarının bu bölgenin ateşinin yanması noktasındaki aynı Esad'dan bahsettiğinizde YPG'nin ele geçirdiği petrol sondalarından, petrol rafinelerinden, terörist gruplardan petrol alarak hayatını devam ettirmeye gayret eden bir devlet başkanından bahsediyoruz. Onun için bu bölgede güvenliği hep beraber sağlarız inşallah. Bu Türkiye'nin de selametine olacaktır.
Başkanım tabii Halep burada çok önemli. Bugün Sayın Genel Başkan Devlet Bahçeli de söyledi ya. Halep iliklerine kadar Türk ve Müslümandır. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Tarih söylüyor ifadelerini.
Tarih söylüyor tabii ki.
Bunun altı herhalde şöyle kalın bir kalemle iyi çizmek lazım ki birilerinin kafasına bu girsin. Çünkü Halep üzerinden çok.
Yani gidip gördüğümüz yer bildiğiniz Türk ve Türkmen şehri olan bir Halep'in tarihini İslam tarihinden daha ileriye gittiğini, yani Türk ve İslam tarihinin ortak hamurlandığı bir yerden bahsediyoruz ve buram buram bir Türk şehridir Halep.
Evet. Kesinlikle.
İnşallah bu vasfını bundan sonra çok daha iyi şartlarda yürütecek. Bugünlerde basına düşmüş işte çokça görselini gördüğümüz Halep Kalesi'ni bir de memleketimizde bu gözle bakalım. Evet. Hangi dizaynla yapıldığını bir de bu gözle baksın bizim milletimiz.
Kesinlikle. Bravo başkanım. Ağzınıza sağlık.